Selam gençler, ben Mustafa. 1.16 sürümünün 5. snapshot'ı olan 20W10A'dan bahsedeceğim. 4 Mart 2020 tarihinde yayınlandı. Bu snapshot'la birlikte hyphae bloğu eklendi. Görüyorsunuz çarpık hyphae, Crimson hyphae, soyulmuş Crimson hyphae ve soyulmuş Warped hyphae blokları oyuna eklendi. Bunlar yeni bloklar. Bu blokları cehennemdeki kırmızı, kızıl orman ya da çarpık ormandaki ağaçlardan elde edebilirsiniz. Hızlı bir şekilde kırmak istiyorsanız balta kullanacaksınız. Bunlar bir çeşit odun arkadaşlar. Çalışma masasına yerleştirdiğiniz zaman bakın kızıl tahtaya dönüşüyor. Aynı şekilde bu çarpık tahtaya dönüşüyor. Bu soyulmuş olanları da kızıl tahtaya ve çarpık tahtaya dönüştürebilirsiniz. Hızlı kırmak istiyorsanız balta kullanabilirsiniz. Bu 4 bloğu hızlı kırmak istiyorsanız balta kullanacaksınız. Evet, oyuna 92 tane yeni ses eklendi arkadaşlar. Bu seslerin tamamı cehennemde eklendi. Ve artık cehennemdeki her biyomun kendine ait sesleri çalacak. Bu yüzden cehenneme gittiğinizde artık yeni sesler duyabilirsiniz. Bildiğiniz gibi biyom canlıların yaşadıkları alanlara deniyor. Ortam diyelim. Mesela kızıl orman ya da çarpık orman bir biyomdur arkadaşlar. Ve artık her biyomda kendine özgü sesler çalacak. Evet, bunun dışında artık netherite zırhları ya da silahları çalışma masasının üzerinde yapamıyorsunuz. Eskiden bildiğiniz gibi netherite silahları ya da giysileri yapmak için ilk önce onların elmas halini yapıyorduk. Sonra bir tane netherite külçesi kullandığımız zaman burada onun netherite halini elde ediyorduk. Artık bunu yapmak için demirci masasını kullanacaksınız. Demirci masasının daha önceki sürümlerde bir fonksiyonu yoktu. Yani işe yaramıyordu. Ama 20W10A ile birlikte artık netherite itemleri demirci masasının üzerinden yapacaksınız. Evet, demirci masası şu an önümde. Sağ tıklayıp açıyoruz. İstediğiniz itemi sol tarafa, netherite külçesini sağ tarafa yerleştirdiğinizde gördüğünüz gibi artık netherite itemlerini buradan elde edeceksiniz. Eğer elmas itemlerde büyü basılıysa bastığınız büyüler ortadan kalkmayacaktır ve aynı şekilde netherite iteminin üzerine geçecektir. Görüyorsunuz. Çalışma masasından elde edemiyorsunuz artık. Bu demirci masasından netherite itemleri alabilirsiniz. Evet, bu sandıkta görmüş olduğunuz itemlerin hepsi bir önceki snapshot'a göre görüntüsü değişmiş arkadaşlar. Ya 3 boyutlu görüntüsü ya da şu an görmüş olduğunuz görüntüsü bir önceki snapshot'a göre değişmiş.
Bunun dışında neler var? Evet, bir önceki snapshot'ta target bloğu oyuna eklenmişti. Ve çeşitli şeyler fırlattığımız zaman kızıltaş sinyali üretiyorduk. Buna yeni iki tane item eklendi. Birincisi Ender incisi, ikincisi de tecrübe iksiri fırlattığınız zaman hedef bloğu şey üretecektir. Kızıltaş sinyali üretecektir. Bakın lambaları yakıyorum. Aynı şekilde tecrübe iksiri de fırlattığım zaman lambaların yandığını görüyorsunuz. Hedef bloğunun ne işe yaradığını izlemek için önceki videolarıma bakabilirsiniz. Evet, bu arada target bloğu yanarak kaybolabiliyor artık. Bildiğiniz gibi saman balyasından elde ediyoruz. Target bloğu yandığı zaman ortadan kaybolacaktır. Evet, bu snapshot'la birlikte artık çapalara verimlilik, servet ve ipeksi dokunuş büyülerini basabilirsiniz. Bu üç büyüyü artık çapalara basabiliyoruz. Ve saman balyalarını hızlı bir şekilde kırmak istiyorsanız çapa kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu an survival moda geçmem lazım. Artık saman balyalarını en hızlı şekilde çapayla elde edebilirsiniz. Bakın gayet hızlı bir şekilde saman balyalarını kırabiliyorum. Evet, hedef bloğu hala kaybolmadı. Evet, şimdi kayboldu. Peki bunlar dışında ne gibi değişiklikler oldu arkadaşlar, onlara bakalım. Artık denizlerdeki balıklar eğer oyunculardan 64 birim daha uzaktaysa artık balıklar ortadan kaybolacaktır. Yani despawn olacaktır arkadaşlar. Kaybolacaktır. Ama oyuncunun kovayla bıraktığı ya da isimlendirdiği balıklar asla kaybolmaz. 64 birim uzakta olsa bile o balıklar kaybolmayacaktır. Ama onun dışındaki bütün balıklar denizde kaybolur. Yani tekrar bulamazsınız eğer 64 birimden daha fazla uzaklaşırsanız. Evet, son olarak bartering dediğimiz Piglin'le yaptığımız altın külçesi karşısındaki değiş tokuş olayı arkadaşlar tekrar değişti. Bildiğiniz gibi Piglin'e altın külçesi verdiğimizde değişik ihtimallerde ve değişik sayılarda farklı itemler veriyordu. Bunların ihtimalleri ve yine sayıları değişti. Bunu ayrı bir video olarak sonraki bölümlerde göstereceğiz. Evet, böylelikle 20w10a snapshot'ından bahsetmiş olduk. Faydalı bulduysak videoyu paylaşıp beğenmeyi unutmayalım. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere, hoşçakalın.